Adınız, soyadınız.
Kübra Arabacı.
Beyefendi adınız, soyadınız.
Halit Çelik.
İbraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmenizde bir engel olmadığı anlaşılmıştır. Kendi özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Bay Halit Çelik ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Altında kalmadan kendi özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Bayan Kübra Arabacı ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evliliğe şahitlik ediyor musunuz? Evet. Evet. Benim ve şahitlerin huzurunda evlenme isteğiniz kurulmuştur. Hayırlı ve uğurlu olsun. Sevgili gençler, evlenmede asıl olan aile birliğinin ömür boyu huzur ve mutluluk içerisinde korunmasıdır. Karşılıklı sevgi, saygı, hoşgörüden kaynaklanmaktadır. İyi günlerinizde olsunuz. Aranızdaki bu dayanışma mutluluğunuzun temeli olacaktır. Sağlık ve mutluluklar dilerim.
Olur. Ses, ses. Evet, hazırız.